Ey Ahmet.
Oy, koşturma koşturma koşturma. Aha, herhalde gelin geliyor.
Evet değerli misafirler, Andor ailesi olarak hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kuvvetli
Bir git böyle etrafına dolan, geri gel.
Dön
Yaparsın hadi. Hadi.
Kalbime kondu.
Bir etrafında dolanıp geri geleceksin. Kameradan bak ama.
Ömrüm kışlar gibiydi, sonsuz bir bahar oldu. Esmer bir akşam vakti, senle yeniden doğdu. Benden çaldıkları Dedikleri kaybettiğim kaderi buldum. Dünyanın yükünü yazsalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut. Dünyanın yükünü yazsalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen yüreğimden tut.
Evet, alkışlarımız güzel çiftimize gelsin. Evet, çiftimizi yalnız bırakmıyoruz. Eşlik edecek tüm misafirleri sahneye bekliyoruz efendim. Buyursunlar.
Çektin mi bizi?
Eline koluna sağlık. Merhaba Hasan.
Merhaba.
Oldu oldu, çok güzel oldu. Eline koluna sağlık. Oldu değil. Hoş kendi kendine. Hadi gideceğiz.
Sensiz her şey sussun. Koca dünya dönüyordu, içimde yoktun. Sevdalarım yıllar sürdü. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Elinden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömrümü sev, sevme. İyi günde kötü günde saklanırsın. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömrümü sev, sevme. İyi günde kötü Genç çiftlerimize kocaman alkışlar efendim. Kocaman kocaman büyük büyük alkışlar. Oyun havasıyla devam edelim.
Başladı. Aynen öyle. Kaydediyor.
Oy tombulum tombulum, edası vurgunum. Seni hasta diyorlar da nasıl oldu seni? Seni hasta diyorlar da nasıl oldu seni? Mavili mavişelim mavili mavişelim kara vuruş
Mavili, tenhada buluşalım mavili. Mavili, mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım mavili, tenhada buluşalım mavili. Taşların arasına doktor kurşunu değdi, doktor kurşunu değdi. Bir avcı geldi beni var, bir avcı vurdu beni. Ah dedim ağladım, yâre ağladım. Ey diyar boynum eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası dedi, doktor kurşunu değdi. Gel gel bugüne gel, gel gel bugüne gel. Gel gel bugüne gel, verme doktor kurşunu. Jandarmanın alayları boğuştur, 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 boğuştur. Benim yarim jandarmada çavuştur, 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 çavuştur. Kız ben sana demedim mi? Karşı dağlar cenderme, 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 cenderme. Jandarmanın alayları boğuştur, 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 boğuştur. Benim yarim jandarmada çavuştur, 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 çavuştur. Kız ben sana demedim mi? Karşı dağlar Cenderme, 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 cenderme. Adana köprü başı, Adana köprü başı, otursana yâre karşı, otursana yâre karşı. Yar saçına bağlam, yar saçına bağlam. O yanındayım ben yazmay, o yanındayım ben yazmay. Vur çapayı çapay, vur kazmayı kazmay, vur çapayı çapay, vur kazmayı kazmay. Evet, bir trafiğe devam edeceğiz.
Hadi tamam hadi.
Belim kırıldı.
Ben seni arabaya bindireyim mi?
Beklerim ya.
Hangi arabayı istiyorsan oraya bin. Ya 5000 lirada bir şey yok ki işte. <laughs> Elhamdülillah. Ya Allah beterinden saklasın.
Ya buna şükür hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Buna şükür.
Böyle çekilir o ya.
He, öpücüğüne
Allah beterinden saklasın abi. Ya canınız sağ, hiçbir şeyiniz yok elhamdülillah.
Dediğim bir şey olmuyor. Hep bunların dediği oluyor.
<laughs> Lan çekme, olduğu gibi kıran. Yapma öyle. Allah'ın delikanlısı.
Allah razı olsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Murat abim kendi mi sürüyor?
Keşke demin sürseydi.
Gelin arabasını alıp devam edip gidiyor. Hep birbirimizi takip edelim. Sen de benim arabanın yanına gel. Devam edelim.
Tamam.
Bir dakika, eve mi götürüyoruz gelini?
Konvoy mu yapacağız?
Baba!
Konvoy mu? İyi hadi bak.
Baba! Gelini eve mi götürüyoruz? O zaman oradan da ablama geçecek. Hadi geç o zaman.
Benim kafam üşümez. Üşümez kafam var.
Lütfen. Yapma. Şimdi kontrolü çalışmış. Yok kız ama nasıl seviyor?
Allah'ım bir ömür mutlu etsinler.
Bir kere.
Allah'ım bir yastıkta kocatsın. Nasıl mutlulardı, nasıl eğleniyorlar.
Gelinin yüzü öyle gülüyordu maşallah.
Oh. Hadi korna. <laughs>
Güzel.
Neyse babam takip edek bari. <laughs>
En azından.
Dörtlüleri yaksaydı iyiydi.
Evet o. Niye kornaya basıyorsun?
Ne?
Niye kornaya basıyorsun?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Niye kornaya basıyorsun hakikaten?
Düğün konvoyundayız diye.
<laughs> Düğün konvoyu ondan.
Umarım kaybetmeyiz. İstanbul yolundayız çünkü.
İnşallah.
Araya bir araba girerse.
Marmara'ya gidelim.
Güzel bir şey. Abdurrahman bir daha aç. Bir daha aç ya. Onu bir daha aç.
Tamam tamam. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Allah razı olsun. Allah yavrularına nasip etsin.
Amin. Sen ne yapıyorsun?
Arabalara bir yol verin.
Ayın kaçı?
Bugün ayın 16'sı.
16 mı 17 mi? 16'sı mı?
Sanki 16'sı.
16 Aralık 2023 15-18. Dün Ahmet Barış'ı evlendirdik. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin. Tek yastıkta kocatsın. Gayet mutlular, mutlu görünüyorlardı. Çok gülüyorlardı sürekli. Allah'ım beraberlikleri bir ömür sürsün inşallah. Sizin söyleyeceğiniz...
Ne oldu?
Oy, cam kırılıyordu. Ne biçim taştı o ya?
Bize mi? Bize mi attı?
Ha. Cam inşallah kırılmamıştır. Söyle bakayım, ne söylemek istiyorsunuz?
Gece
İnsan mutlu şimdi ozu dinledim. Anne şişim geldi dedim.
Ne diyor? <laughs>
Gece ezan okumuş, dinlemiş sonra da
Kübra, diyeceğim bir şey var mı?
İnşallah Ahmet abim gibi mutlu mesut bir şekilde yaşarlar.
İnşallah.
Ablayla.
Hayırlı uğurlu olsun. Biz de şimdi Yozgat'a tekrar dönüyoruz.
Annem burada.
Ne yiyorsun, ne yiyorsun?
Meyve.
Afiyet olsun. <laughs>
Benim de yengem almıyor mu?
Yok yok, afiyet olsun, sen ye. <laughs>
Hoşuna gitti.
Bak ya, dur bekle dur. <laughs>
İlle de veriyor Allah aşkına.
He, geldik.
Dur dur. O da hareket edecek şimdi.
He? Yapacak bir şey yok. Teşekkür ederiz. Hadi alın. He?
Elma portakal vereyim mi?
Yok yok, sen ye ye sen. <laughs> Ha tamam, aldım. Aldım, sen otur.
Çocuklara verin.
Aldım, verdim ha.
Kim nasıl yiyecek bunlar?
Hadi hadi. Tamam tamam annem, tamam hadi. Hadi görüşürüz. Ankara'dan çıktık. Bir yağmur, bir yağmur. Bir alamet geldi. Ne yapıyorsunuz siz?
Uyuyor.
Allah rahatlık versin. Oy, o neydi? Dolu mu?
Taş mı? Ben de anlayamadım. Ya oradan buraya taş atmaz herhalde.
Bu neydi ya? Tak tak ediyor. Çok iyi yağıyor mübarek ya. Kapıyı aradım, kapıyı. Ve yeniden Yozgat'tayız.
Sanki şu
İnşallah şu aramamıştır. Aha. Neslihan ablamızdan Allah razı olsun. İlk ev hediyemiz mi bu bizim? He?
Herhalde Elif halam para vermişti.
Kim?
Elif halam. İlle ne alayım dedi. Ben hiçbir şeye ihtiyacım yok dedim.
He. Bak. Teşekkür ediyoruz. Neslihan ablacığım. Aa, bıçak.
Evet, seramik bıçakmış bunlar.
Haydi Emsan bir de ya. Vallahi. Niye zahmet ettin ki ablacığım ya?
Bu camlı mı? Ne o?
Böyle şeyli bu testi gibi.
Aa, benim bıçağım bu.
Aa, ne kadar şık. Süs gibi ya.
Bu benim bıçağım.
Benim bambularım var ya orada.
Aa, bambu mu bu?
Hı hı.
Aa, o benim bıçağım
Çok güzel.
Dur anneciğim, dur anneciğim.
anne. Çok sevdim ben.
Yok kızım, bunlar sana
Ya süs gibi ya. Hayırlı uğurlu olsun Safiye Hocam.
Teşekkür ederim.
Gayet güzel.
Keselerini. Annem bunlar
Cuma günü biz düğüne gittik. Düğünden sonra da zaten biliyorsunuz. Düğünden sonra da bir velimiz davet etmişti bizi. Çok teşekkür ediyoruz. Esma Hanım, Mehmet Bey. Enes Kayra'nın anne ve babası. İşte gittik. Sağ olsunlar bizi çok güzel ağırladılar. Biz de işte çocuklar hakkında, eğitim hakkında, kendi anılarımız hakkında konuştuk. Ayrılırken de bir poşet verdiler bize. Ya şunlara bak ya. Ya ne zahmetler, ne zahmetler. Bizi herkes mahcup üstüne mahcup ediyor ya. Nohut, fasulye ve yeşil mercimek ve bizzat kendi yaptıkları, kendi işte bahçelerinden, tarlalarından çıkan ürünler. Ve bu da Bilge'nin ne ödüğü belirsiz resmi. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Ya Allah her zaman anneannemin dediği gibi Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. İnsanlar rast gelesin derler ya. Elhamdülillah hep iyi rast geliyoruz biz. Yine akşamleyin de yakıt almak için Opet'e uğramıştım. Orada da bir tane öğrenci velimle karşılaştım yine aynı şekilde. Zühtü Bey. İşte yanıma geldi. Hocam merhabalar dedim. "Ha, tanışıyor muyuz? Ben dedim Mert Ali'nin babasıyım dedi. Mert Ali'ye de selam söylüyorum buradan. Çakal çok fazla tabletle oynuyormuş. Mert Ali çok fazla tabletle oynama. Oyna da çok fazla oynamayın oğlum. Annenizi babanızı üzmeyin bu kadar. Neyse saat kaç? Saati şarja taktık. Bugün film zamanı. Acaba ne var Amazon'da? Kumanda nerede? Bu kumanda niye hiç bulunmaz? Sürekli bir saklıdır yani. Bak ya.